Gençler herkese selamlar, merhabalar. yedinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı sorularıyla bir aradayız. Başlayalım. Aşağıdaki şekilde her bir kutucuğun içindeki tam sayı altında bulunan kendisine komşu iki kutucuğun içindeki tam sayının toplamına eşittir. Şekildeki boş bırakılan kutucukları kurala göre doldurunuz diyor. Ne diyor? Kendisine komşu olan iki kutucuğun toplamına eşit. Yani eksi yedi ile şuradaki sayının şu an bilmiyoruz. Topladığımda on yapacak. Eksi yedi ile neyi toplarsam on yapar? Şimdi şöyle düşünelim. Eksi yediyi pozitif nasıl hale getirebiliriz? Sıfırdan büyük hale getirebilmek için. Önce bir yedi eklerim, sıfır olur değil mi? Daha sonra sıfırdan ona geçmek için de on, yani buraya on yedi eklemem yeterli olacaktır. Ya da şöyle göstereyim. Mesela şuradaki x'te eksi yedi artı x. Sonuçta şu x'in toplamı on değil mi? Daha sonra bana x lazım. Şuradaki eksi yediyi karşıya gönderdiğimiz zaman eksi olan bir ifade artı olarak geçecek. on yedi olacaktır. Bakın on yedi olarak buldum. Evet. Şu ikisinin toplamı şuraya verecek. Komşu olan bak. Şu ikisinin toplamı buraya verecek. on yedi eksi on bir ne yapacak? altı yapar. Güzel. Eksi on bir ile buradaki sayının toplamı beş olacak. Buraya y diyelim. Eksi on bir artı y eşittir beş. Eksi on biri karşıya attığım zaman y buradan on altı gelecektir. Eksi on bir artı on bir olarak geçeceği için. O zaman burası da ne gelmiş oldu? on altı gelmiş oldu. Devam ettim. on ile altının toplamı on altı. altı ile beşin toplamı on bir. on altı ile on birin toplamından da cevap yirmi yedi geldi. İlk soru bu şekilde. Var mı sıkıntı? Güzel. Soru iki ile devam edelim. Aşağıdaki tablo İzmir'in bir haftalık gece ve gündüz sıcaklık farklarını göstermektedir. Tabloyu göstermişiz. Bana buradaki yerleri doldurmuşsunuz diyor. Şimdi gündüz bir derece, gece eksi altı derece. Aradaki fark ne kadardır? yedidir değil mi? Nasıl buluyoruz? Şöyle bakın. Bu arada sıcaklık farkını mutlak değer gibi düşünelim. Yani sıcaklık farkı hani negatif gelemez, öyle düşüneceğiz. Şimdi gündüz bir, gece eksi altı, aradaki fark eksi eksi altıdan bir artı altıdan yedi gelecektir arkadaşlar. Demek ki aradaki fark yediymiş. Şimdi şurayı bilmiyorum. Mesela buraya x diyelim. Gündüz sıcaklığı ile gece sıcaklığı arasındaki fark eksi ile eksinin çarpımı artı yapacak. on sa x artı beş ondan x'imiz ne geldi? beş geldi. beş ile eksi eksi beşin on yapacak. Güzel. altı burası bilmiyorum. Sıcaklık farkının sekiz olabilmesi lazım. Buraya mesela bu sefer de a diyelim mesela. Hı. altı eksi a eşittir sekiz ise a buradan eksi iki gelmeli ki eksi eksinin çarpımı artı olsun, sekiz bulalım. Demek ki buradan gece sıcaklığımızın çarşamba günü eksi iki derece olduğunu bulduk. Anlaşılıyor mu? Güzel. sıfır eksi üç sıcaklık farkı üç olacak.
Artı bir demek ki şurası arkadaşlar on beş olacak ki on beş eksi birden on dört sıcaklık farkı diyorum. Dikkat edelim. on eksi sıfırdan buradaki sıcaklık farkı on. altı eksi eksi on ikiden burası on sekiz gelecek arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Soru ikimizde bu şekilde bitiyor. Soru üçte devam edelim. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz. Eksi iki yüz var. otuz beş eksi beş artı yirmi beş. Önce kolaydan başlayalım. otuz beş eksi beş nedir? otuzdur. otuzda yirmi beş topladığımda elli beş gelecek. Eksi iki yüz artı elli beş. Şimdi buraya kadar kolaydı. Şimdi burada hangisi büyük? Eksi iki yüz. Değil mi? Daha doğrusu şöyle diyelim. iki yüzün büyük elli beş mi? iki yüz. iki yüzün önündeki işaret eksi olduğu için eksi. Daha sonra iki yüzden elli beş çıkartıp yüz kırk beş sonucuna gidebiliyorum arkadaşlar. Büyük olanın işaretini alır. Geldim buraya. Eksi otuz ile eksi yedinin toplamı eksi otuz yedi yapacaktır. Yani sanki otuz ile yedinin toplamıymış gibi düşünebiliriz. Şimdi burada eksi eksi on beş var. Burası artı olur arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Demek burası artı on beş. Eksi ile artının çarpımı eksidir. Eksi yedi oldu. Eksi otuz yedi eksi yedi eksi kırk dört yapacak. Bir de artı on beşim var. Büyük olan kırk dördün işaretini alır. Eksi. kırk dörtten on beş çıkardığım zaman da yirmi dokuz gelecek. Demek ki cevabımız eksi yirmi dokuz geldi. Var mı sıkıntı? Güzel. bir eksi iki nedir? Eksi birdir. Eksi ile eksinin çarpımı artı üç olur. Artı ile eksinin çarpımı eksi yedi olur. Buradan eksi bir ile eksi yediyi toplayalım. Eksi sekiz yapar. Eksi sekiz artı üçten de büyük olanın işaretini alacak. Yani sekizin işareti. Yani cevap eksi beş geldi. Devam edelim. Bu eksi içeri dağıtacağım. Eksi ile eksinin çarpımından artı üç olacak. Artı ile eksinin çarpımı eksi beş. Eksi ile artının çarpımı eksi yedi. Bir de eksi ikim var. Bakın şunların üçü de negatif. Sanki pozitif sayılar toplanmış gibi beş, yedi, on üç, iki daha on beş diyeceğim. Ama eksi on beş olduğunu unutmayacağım. Artı üçüm var. Eksi on beş artı üçten burası eksi on iki geldi. on beş lira borcum vardı. üç lirasını ödedim. on iki lira borcum kaldı. Mantığı gayet doğrudur. Şimdi geldim buraya. Eksi on iki eksi dokuz eksi on sekiz yapacak. Bak eksi on sekiz artı eksi on sekiz var. Bir saniye. Ha, şurası yirmi bir, özür dilerim. Eksi on iki ile eksi dokuzun toplamı eksi yirmi bir yapar. Eksi yirmi bir artı eksi on sekiz eksi otuz dokuz yapacak. Eksi otuz dokuzdan eksi otuz dokuzu çıkartırsan sıfır kalır. Yani beş eksi beş sıfırdır gibi düşüneceğiz. Peki mantığı nasıl? Bu eksi içeri dağıttığım zaman artı otuz dokuz olmuş olacak. Eksi otuz dokuz artı otuz dokuz birbirini götürecek, sıfır kalacak diyeceğiz. Güzeldir.
Geldim buraya. Eksi eksinin çarpımı artı olduğu için burası beş artı iki. Burada artı yedi var. Eksi eksinin çarpımı artı olduğu için artı bir. beş iki daha yedi, on dört, on beş gelecek. Var mı sıkıntı? Güzel. Haydi bakalım. Devam edelim. Sorumuz dört ile. Aşağıdaki soyu özür dilerim. Aşağıdaki sayı doğrusu eş aralıklara bölünmüştür. Sayı doğrusu üzerindeki A, B, C, D noktalarına karşılık gelen tüm sayı değerleri için işlemin sonucu kaçtır diyor. Önce şuna bakalım. Bak. Eksi sekizden eksi bire kadar biliyorum. Bakalım kaç aralık var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani her bir aralıkta mesela eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı. Bir dakika şöyle. Eksi bir, burası eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz. Heh, sağlıyor. Demek ki her bir aralık şöyle gidiyor bakın. Eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi ve eksi sekiz. Yani birer fark şeklinde değil mi? bir, bir, bir artarak gidiyor. Ya da azalarak gidiyor. Yani şuradan soldan sağa artarak giderken sağdan sola azalarak gidiyor. Şunu söyleyeyim, her sayı doğrusu böyle bir bir olmak zorunda değil. bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü beş, bir bölü beş olabilir. Onu senin bu aralıklara göre ayarlaman gerekiyor. Sonuç olarak eksi sekiz ile eksi bir arasında yedi sayı var. yedi aralık var. Demek ki bir bir şeklinde yorum yapabiliriz. Eksi bir demek ki burası bir bir devam ediyor. sıfır olur burası. sıfır, bir, iki ve üç. Demek ki sayılarımızı bulduk. Bizim buradaki B sayımız eksi altıymış. Ha, önce A'ya bakalım. A'mız üçmüş. B'miz eksi altıymış. Önündeki eksiden dolayı artı altı olacak. Güzel. Çarpı C artı D. C'miz eksi dört. D'miz artı bir. üç artı altı dokuz. Bir an çarpıyordum. Eksi dört artı bir de nedir? Eksi üçtür değil mi? dokuz çarpı eksi üçten de cevabımız eksi yirmi yedi geldi. Güzel. Devamlı soru beş ile. Aşağıdaki bilgisayar programının bir sayı girildikten sonra programın işlem adımları verilmiştir. Birinci adımda girilen sayıyı oku. Girilen sayı ne? Mehmet dört sayısını giriyormuş. Girilen sayıyı okudum. dörtmüş. Sayının eksi üç eksiğini al. dört eksi eksi üç. Şu adımı şöyle yapalım. dört eksi eksi üç. Eksi üç eksiğini alıyor. Yani çıkaracağım. Buradan da yedi geldi. Güzel. Üçüncü adım. Sonuç negatif ise beşinci adıma git. Yo, yedi pozitif. Pozitif ise dördüncü adımdan devam et. De- devam edelim. Dördüncü adım. Sonucun toplama işlemine göre tersini al ve ikinci adımdan devam et. Şimdi sonucun toplama işlemine göre tersi nedir? Eksi yedidir. Eksi yedi. Sonucun işlemine göre toplama işlemine göre tersini aldım. Şimdi ikinci adıma gidiyorum. Eksi üç eksiğini alacağım. Eksi yedi. Eksi üç eksi ne olacaktır buradan? Eksi dört gelecektir. Artı üç oldu. Heh, şimdi sonuç negatifse sonucumuz negatif. Beşinci adıma git. Beşinci adım ne diyor? Sonucu ekrana yaz. Evet, eksi dörtmüş. Anlaşıldı mı? Güzel bir soruydu bence. Dikkat edelim, bu tarz sorular belki de gelebilir. Soru altı.
Yukarıdaki şekle karşılık gelen ve A, B, C ve D tam sayıları ile ilgili yapılan işlem verilmiştir. Buna göre D tam sayısı kaçtır? Bakın D'yi nasıl buluyor? A'dan B ile C'nin çarpımını çıkartıyor. O zaman biz de bakın A'mız eksi üç. Eksi üçten B ile C'nin çarpımı eksi on iki ile eksi ikinin çarpımını şöyle böyle şöyle yapalım. Eksi on iki ile eksi ikinin çarpımı. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü bakın A'dan eksi B çarpı C demiyor. A'dan B çarpı C'yi çıkartacağım. B çarpı C'miz bu. Eksi eksinin çarpımı artı olacağı için burası yirmi dört yapar. Eksi içeri dağıttığımız zaman eksi yirmi dört. Demek ki sonucumuz eksi üç eksi yirmi dört olacak. Buradan da eksi yirmi yedi sonucunu bulmam gerekecek. Var mı sıkıntı burayla ilgili? Güzel bir soru. Devam edelim soru yedi ile. Yandaki işlemi Selim iki farklı hesap makinesinde yapıyor. Birinci hesap makinesi verilen işlemi soldan sağa doğru direkt yapıştırıyor. İkinci hesap makinesi ise işlem önceliğine göre yapıyor. İşlem önceliğinde hatırlayın. Önce varsa parantez içi. Hocam burada yok. Sonra üslü ifade. Üslü ifade var mı ikinin karesi? Onu yapacağız. Daha sonra çarpma veya bölme. E zaten burada bölme var sadece. Daha sonra toplama çıkarma. Toplama çıkarmada sıra önemli değil. Şimdi o zaman öncelikle birinci hesap makinesini soldan sağa doğru yapalım. Bakın bu doğru bir işlem değil bu arada. Sadece soruda bu şekilde verildiği için. Asıl doğru olan işlem işlem önceliğidir. Eksi on beş artı yirmi bir ne yapacaktır? altı yapacak. altı bölü üç nedir? ikidir. iki artı ikinin karesi. ikinin karesi dört. dört artı ikiden cevap birinci hesap makinesindeki sonucumuz altı geldi. Peki işlem önceliğine göre bakın soruyu bir kez daha yazacağım. Sadece şu ikinin karesini halledelim. yirmi bir bölü üç ikinin karesinden dört. Şimdi bakın yirmi bir bölü üç yedi. Şimdi eksi on beş yedi artı dört on bire gelecek soru ve buradan eksi dört gelecektir. Bakın on fazla bulmuş oldu. Tamam. İşlem önceliği önemlidir ve değerlidir. Soru sekize bakalım. altmış dört sayısına eşit olan üç farklı üslü ifade yazınız diyor. Bir kere altmış dördün ben şunu biliyorum değil mi? altmış dört üzeri bir diye yazabilirim. Bu farklı değil ha bu arada. Sadece altmış dördün üslü ifade olarak ifade ettim. Şimdi üç farklı şekilde yazmaya çalışalım. altmış dördün çarpanlarına baktığımız zaman biri altmış dörttür. Zaten o şu yukarıda yaptığımız. Başka hocam iki çarpı otuz iki şeklinde yazabilirim. Başka dört çarpı on altı şeklinde yazabilirim. Başka sekiz çarpı sekiz şeklinde yazabilirim. Yine on altı çarpı dört şeklinde yazarım ama aynı şeye döneceğiz muhtemelen. Şimdi iki çarpı otuz iki.
otuz iki nedir? iki üzeri beştir. E burada da iki çarpanı var. iki üzeri bir çarpı iki üzeri beş. Tabanlar aynısı üstler toplanır. Demek ki iki yüz, iki üzeri altı olur mu? Olur. Peki şurada dört çarpı on altı var. dördü dört üzeri bir olarak kalsın. on altı da dördün karesidir. Tabanlar aynısı üstler toplanır. dördün küpü de altmış dördü getirir mi? Getirir. İstersen yan yana yaz, çarp, hakikaten getiriyor. Bakın burada da tabanlar aynı. Üstler toplanır. sekizin karesi. Evet, sekizin karesi de altmış dörttür. Bakın üç farklı üslü ifade şeklinde yazdık. dördün küpü, sekizin karesi ve iki üzeri altı şeklinde. altmış dört güzel bir sayı değil mi? O noktada. Evet, geldim buraya. İşlemin sonucu kaçtır? İşlem önceliğinde ne yapıyorduk arkadaşlar? bir parantez iki, iki varsa üslü ifade, üç çarpma veya bölme, dört toplama veya çıkarma. O zaman bize burada parantez içi var mı? Var. Şurada bağırıyor. O zaman oraya yapalım. Parantez içinde hocam üslü var, bölme işlemi var. Önce üslü yapacağız. Önce parantez içini yapalım. ikinin küpü sekiz eksi on altı artı yirmi bir bölü üç nedir? yedidir. Evet. Önce parantez için iyice halledelim. sekiz eksi on altı eksi sekiz eksi sekiz artı yediden burası ne gelecek? Eksi bir gelmiş oldu. Şimdi şurayı halledelim. doksan altı var. Artı dördün karesi çarpı eksi bir. dördün karesi on altı. on altı çarpı eksi birden burası eksi on altı gelecek. doksan altı eksi on altıdan da cevabımız seksen gelmiş oldu. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Soru on ile devam edeceğim. on iki sorumuz var. K deposu başlangıçta eksi dört üzeri dört litre su varmış. Depodan eksi altı üzeri üç kadar su harcanmış. Buna göre kaç litre su kalmıştır diyor şimdi A'da. Eksi dördün dördüncü kuvveti. Bu arkadaşlar şöyle. Eksi dördün dördüncü kuvveti zaten bir sayının çift kuvveti cevabı bana pozitif döndürecektir. Yani bu aslında dördün dördüyle aynı şey demektir. Peki dördün dördü nedir? dört tane dördü yan yana yazacaksın. dört, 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 dört. dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört, altmış dört çarpı dört iki yüz elli altı değil mi? Bir işlem hatası yapmadıysam. iki yüz elli altı. Peki depodan eksi altı üzeri üç kadar su harcanmış. Eksi altının küpü. üç tane eksi altıyı yan yana yazacağız. Bu da eksi altı çarpı eksi altı çarpı eksi altı demektir. Şu ikisinin çarpımı otuz altı yapar. otuz altı çarpı eksi altı bize neyi getirecek? otuz çarpı altı yüz seksen, iki yüz on altı. Demek ki burası eksi iki yüz on altı. iki yüz elli altı litrem vardı. iki yüz on altı litre harcandıysa elli litre suyumuz kalmış oldu arkadaşlar. Görülüyor mu elli litre? Şöyle yapalım.
Evet. Güzel. Var mı burayla ilgili bir sıkıntı? L deposunda başlangıçta eksi onun karesi kadar litre su vardı. Bakın eksi onun karesi eksi on ile eksi onun çarpımıdır. Bu da yüz litre yapacak. Başlangıçta B deposunda yüz litre su varmış. Eksi iki üzeri altı su harcandı. Bakın eksi iki üzeri altı ile eksi ikinin altıncı kuvveti aynı şey demek değil. Burada iki üzeri altı aslında bu şu demektir. Eksi bir çarpı iki üzeri altıdır. iki üzeri altı nedir? iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört. Hı. altmış dört çarpı eksi birden eksi altmış dört. Yani eksi iki üzeri altı eşittir eksi altmış dört. Başlangıçta yüz litrem vardı. altmış dört litresini harcadıysam yüz eksi altmış dörtten otuz altı litre su kalmıştır. Soru on bir. Eksi dokuz bölü iki ile yedi bölü beş arasını rasyonel sayı doğrusunun üstüne göstererek bu sayılar arasında kaç tane tam sayı olduğunu bulunuz. Hemen şöyle çizelim. Eksi dokuz bölü iki dört buçuktur arkadaşlar. Şöyle dokuz bölü ikiyi gösterelim. Eksi dokuz bölü iki. Şurada eksi dört var. Burada da eksi beş var. Eksi dokuz bölü iki eksi dört eksi beş arasındadır. Ve devam ederiz. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır. yedi bölü beş ise arkadaşlar bir ile iki arasındadır. Yani şunu göstermiş oldum. Şimdi peki yedi bölü beş ise arkadaşlar şu bir bölü iki arasını bu bir virgül dörttür ya. Her tarafı beş parçaya bölebilirsek bir, iki, şu bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş parça. Tam da şurada olacak yedi bölü beş. Hani bir virgül dört yapıyor. yedi bölü beş. Şimdi bu aralıkta kaç tane tam sayı var? Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı tam sayı vardır. Evet, yedinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı soruları bu şekildeydi. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Sizden ricamız videoyu beğendiyseniz like atıp eğer faydalı bulduysanız yorum atarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.